Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişinin düşündüğü sen misin konusuyla alakalı olacak. Yani acaba aklınızdaki kişi sizi mi düşünüyor yoksa aklı başka birinde mi? Bu soruyu yöneltmeye çalışacağız. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz eğer kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Bu gerçekten beni çok mutlu edecektir. Şimdiden de her birinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve hiç vakit kaybetmeden hemen aklınızdaki kişiye gelmek istiyorum. Bakalım kişi sizi mi düşünüyor yoksa aklı başkasında mı ya da başka şeylerde mi? Değil mi? Bu da olabilir. Ama öncelikle kişinin enerjisine bir bakmak istiyorum. Aşka dair şu anda nasıl bir durumda? Kişi aşka dair şu anda nasıl bir durumda? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, aranızdaki uzun mesafe ilişkisi olabilir arkadaşlar. Yani uzak mesafe ilişkisi olabilir. Öncelikle bunu verdi bize. Ya da şöyle olabilir arkadaşlar. Bu kişi sizi gizliden gizliye takip eden bir insan da olabilir. Yani biraz da bundan bahsediyor sanki. Yani uzağız. Zaten birbirimizden hani ayrıyız. Ya da birbirimizle uyuşamadığımız ve bizi uzaklığa meyleden durumlar var. Ve bundan dolayı da ben onu uzaktan seyrediyorum diyor olabilir. Yani burada bir kişinin bir hayalet olma durumu var. Hayalet olma durumu derken de yani sizden uzak olma durumu var. Görünmüyor, görünmez. Bir var, bir yok. Ya bu mesafeden kaynaklanan bir durum arkadaşlar. Ya da belki de şu anda öyle olmayı tercih ediyor. Arada bir takım mesafeler girmiş gibi, soğukluklar girmiş gibi gözüküyor. Şu anda enerjisi bu yönde ama diyor ki ben onu takip ediyorum ve aslında benim fantezilerimde, benim hayallerimde o var diyor. Tüm uzaklığa rağmen. Bu dediğim gibi mekan olarak fiziksel bir mesafe olabileceği gibi kendi içinizdeki bir takım farklılıklardan, ayrılıklardan, fikir anlaşmazlıklarından dolayı olabilen ayrılıklar da olabilir, uzaklıklar da olabilir yani.
Şu anda arkadaşlar çok yoğun bir şekilde sizi özlediğini söylüyor. Yani şu anda aşkta büyük bir özlem var. Özellikle de bu konuyla alakalı hemen bir an önce yanına gitmeliyim niyetinde. Yani bu mesafeyi ve uzaklığı aşma niyetinde kişi. Çünkü size karşı tensel anlamda arzuları da artmış gibi gözüküyor. Ve şu anda kafasını karıştıran bir noktada arkadaşlar bu ilişkinin ciddiyete gidip gitmeyeceğiyle alakalı. Yani kişinin kafasında aslında bir evlilik niyeti var. Bir birliktelik, bir söz vermek ve evlilikle noktalanması durumu var. Ama bir o kadar da sağlıklı karar verip veremeyeceğini düşünüyor bu kişi. Yani bu anlamda kişinin kafası karışık. Acaba hani bu evlilik olsa ne olur? Ya da bu ilişki bizi evliliğe taşıyacak mı şeklinde. Duygusal olarak biraz hani baskın durumda. Ve o yüzden de bu duygular, bu düşünceler onun kafasını çok fazla karıştırıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu uzaklığı bir an önce yakın hale getirmeye çalışıyor. Ve belki de bu yakınlaşma sonucunda bir evlilik niyeti var. Kafam diyor bu anlamda çok karışık. Ve hani bu anlamda bu aralar kendini kötü şeylere de vermiş olabilir. İçki gibi, alkol gibi, işte ne bileyim sigara alışkanlığı yoksa sigara alışkanlığı gibi. Sanki böyle çok fazla düşünüyor kendiyle baş başa kaldığında. Ve bu alışkanlıklar da ona eşlik ediyor olabilir arkadaşlar. Ve biraz da şunu söylüyor. Bazı insanlardan kurtulduğunu söylüyor. Özellikle bu kişinin yakasına yapışan, tabiri caizse böyle parazit gibi bu kişinin peşini bırakmayan insanlar varmış ve bunlardan uzaklaştım diyor. Şu anda bunun vermiş olduğu bir mutluluk var. Bir özgürlük var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani adeta kişi bu anlamda hani esaretten çıkan, özgürlüğüne kavuşan bir insan gibi hissediyor. Uzun süredir bu kişinin dibinden ayrılmayan, sürekli her şeyde onun önüne çıkan, belki sizin ilişkinizle alakalı olarak da olabilir ya da kişinin kendi gündeminde de olabilir böyle bir durum. Hep böyle engel çıkartan kişiler. Bunlar tabii ki karşı cinsten aklınızdaki kişiyi beğenen biri olabileceği gibi, beğenen ve isteyen biri. Aileden biri olabilir, arkadaş ve iş çevresinden de olabilir ama diyor ki sonunda bu parazitlerden kurtuldum. Yani bir şekilde yakamı bırakmıyorlardı ama artık çok özgürüm ve kurtuldum dediği bir durumu var. Belki de bu özgürlük ve kurtulma durumundan sonra şu anda bir evlilik niyeti içine gelmiş olabilir. Ya da o uzak mesafeyi yakınlaştırmak durumunda hissediyor olabilir kendini. Kafası dediğim gibi inanılmaz derecede karışık ve bir takım bağımlılıkları da şu anda tetiklenmiş gibi gözüküyor. Ve şu anda arkadaşlar kalp anlamında birazcık korumacı. Kendini savunmaya çok meyilli. Özellikle de hangi alanlarda biliyor musunuz? Yaptığı yanlışlarla alakalı. Bakın şöyle kaktüsten bir kalp var. Şu anda aklınızdaki kişinin kalbi bu şekilde. Yani kendini koruma altına alıyor. Neden? Kırılmamak için. Neden? İncinmemek için. Belki aldatılmamak için bunları yaşadıysa. Özellikle de tabii ki şununla alakalı da olabilir. Burada verdiği konu. Yaptığı büyük aptallıklar arkadaşlar. O kadar büyük aptallıklar yaptığını kabul ediyor ki bu kişi. Bir daha aynı hatalara düşmemek adına, bir daha aynı hataları, büyük hatalar ama bakın bunlar ufak tefek şeyler değil. Ciddi anlamda çuvalladığı büyük hatalar. Bunları yapmamak adına kendimi koruma altına alıyorum diyor. Evet, belki insanlar beni soğuk görüyor, belki beni sert görüyor. Ama bunu yapmak zorundayım çünkü çok fazla hata yaptım. Artık bundan sonrası için büyük hatalara hayatımda yer yok. Bunları yapmamalıyım. O yüzden de kendimi savunmaya devam edeceğim diyor. Bu şekilde bir koruma durumu var. Ve şu anda sizinle arkadaşlar bir konuşma, bir mesajlaşma niyeti içinde. Ve burada özellikle daha önceden konuşmadığı konuları konuşma niyetinde. Yani birbirinizi tamamlayacağınız, birbirinize belki akıl vereceğiniz, yol göstereceğiniz, güzel, tamamlayıcı, tatmin edici bir konuşma niyeti içinde. Dediğim gibi bu bir mesajlı olacak büyük ihtimalle. Tabii ki kiminiz için bir telefon görüşmesi de olabilir. Evet, kişinin şu anda aşkla ilgili durumu bu şekildeydi. Yani aşk enerjisi mi diyelim buna artık? Bu durumdaydı, bu şekildeydi. Peki şimdi soralım bakalım. Acaba aklınızdaki kişi sizi mi düşünüyor? Yani sizin onu düşündüğünüz kadar o da sizi düşünüyor mu? Yoksa bu kişinin aklı başka yerlerde mi ya da nerelerde? Tüm bu soruları sormak üzere niyet ediyorum. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, sen de bu kişiyi onun seni düşündüğü kadar düşünüyor musun? Aklın, fikrin, kalbin onunla mı? Bir söyle bakalım. Şimdi arkadaşlar aranızda bazı şeyler yıkılmış gibi gözüküyor. Burada kule kartını bize verdi. Ya bir kısmınız için bu ilişki gerçekten geri dönülmeyecek bir şekilde sonlandı. Her şey yakılıp yıkıldı. Ya da ciddi anlamda çok büyük yaralar ve darbeler almışsınız. Ki biraz evvel aşkla ilgili enerjisinde Çok büyük aptallıklar yaptım diyordu. Belki de bununla alakalı bir durum olmuş olabilir gibi gözüküyor. Şimdi şunu söylüyor arkadaşlar. Başkaları tarafından çok fazla etkiye maruz kaldığınızı söylüyor bakın ilk etapta ve şu anda en çok düşündüğü şey bu. Ve bu yüzden de hani biraz bu kişi sizin tarafınızdan onaylanmak, belki siz başka insanların söylediği şeylere inandıysanız, kandıysanız biraz bunların önüne alma niyetinde. Yani diyor ki bana inan, beni onayla ve beni kabul gördüğünü göster. Şu anda benim en çok bunlara ihtiyacım var dediği bir durumu var arkadaşlar. Yani sizin onayınıza çok fazla ihtiyacı olduğu bir dönem. Demek ki aslında bu kişi de sizi düşünüyor arkadaşlar. Özellikle de düşünmekten öte sizin onu pek çok alanda kabul etmenizi, onaylamanızı ve kabul görmenizi söylüyor. Demek ki bazı konularda bu kişi reddedilmiş arkadaşlar sizin tarafınızdan. Böyle bir düşüncesi var. Hatta şunu söylüyor, diyor ki yani bir değil iki değil, sürekli aynı şeyleri bana yaşatıyorsun. Aynı konularda beni reddediyorsun. Aynı konularda sürekli başkalarını onaylıyorsun, onları kabul ediyorsun ama sıra bana geldiğinde aynı cömertliği sağlamıyorsun dediği bir durumu var. Bunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili demek ki kişi içe dönmüş. Biraz da içe dönüklüğünün, küskünlüğünün belki sessiz oluşunun sebebini buna bağlıyor. Çünkü kabul görmedim, onay görmedim. Bazı fikirlerim senin tarafından yanlış adledildi. Oysa ki bunlar bana göre doğruydu. Bunlar benim hayatımın doğrularıydı. O yüzden de birazcık arkadaşlar hem kendisi için hem de sizin için bakışlarınızı kendi hayatınıza çevirmenizi istiyor. Yani diyor ki belli bir dönem kendi hayatlarımıza odaklanalım. Kişi bu anlamda bir istek içinde. Çünkü sürekli aynı şeyleri yaşamaktan bıktığını söylüyor arkadaşlar ve açıkçası bu döngüyü kırabilmek adına böyle bir sürece girmek istiyor. Bunun dışında tabii ki eğer bu kişi sizinle alakalı onaylayamadığı, içine sindiremediği durumlar varsa bunları kendi içine sindirebilmek, anlamak, algılamak adına da bir geri çekiliş içinde olabilir. Bunun için de sizin ona zaman tanımanızı, bu aranızdaki dönemeci, kavşağı en iyi şekilde aslında düzlüğe çıkarmak için şu anda çalıştığını, kendi içinde baş başa kalarak çok fazla düşündüğünü söylüyor arkadaşlar. Ve bu düşünüşten sonra çok olgun bir şekilde açığa çıkmak, göz önünde olmak çabası kişide var. Ve şunu söyler aslında her iki tarafında gölge yanları var. Yani kişi aslında Birbirinize yaklaşırken adaletli yaklaşmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu adaletli yaklaşım içerisinde birbirimizi artıları eksileriyle kabul edelim. Çünkü her ikimiz de tabii ki her ikisi de mevcut. O yüzden bizim yapmamız gereken bunları korkutucu bir şeyler olarak görmek değil. Tam tersi bunları dengeleme konusunda istekli olmak ve bir şeylerle yüzleşmek. O yüzden de kişi şu anda aslında sizin kendi içinizde yüzleşmenizi istiyor arkadaşlar. Yani ondan beklediğiniz yüzleşmeler de olabilir tabii ki ama öncelikle benim anladığım kadarıyla kişi şunu söylüyor. Kendi hayatına bak, kendi hayatını düzeltmeye çalış ve kendinle yüzleş. Bunu yaptığın takdirde zaten beni de algılayacaksın. Bunu yaptığın takdirde kendinle de barışık bir insan olacaksın diyor. Yani burada en önemlisi sizin kendi içinizdeki dengeleri sağlamanız, kendi içinizde barış dolu, huzur dolu bir insan olmanız olarak çıkıyor arkadaşlar. Kişi kesinlikle bunları istiyor bu niyette diyebilirim. Çünkü çok fazla karamsarlıkları ve hayal kırıklıkları olmuş bu konuyla alakalı. Belki beklentiler konusu, belki işte tek taraflı bir şeyleri düşünüyor oluşunuz bu kişi için kötü olmuş. Belki bundan dolayı da kendini geri çekmiş olabilir ki hani birazcık kendini de görsün, kendine de o boy aynasında baksın. Benim gölge yanlarım varsa senin de gölge yanların var. Benim eksilerim varsa senin de var. O yüzden de herkes kendiyle yüzleşsin dediği bir süreç içinde gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani sizi düşünmeye devam ediyor. Her ne kadar sizden uzak, sessiz, içe dönük enerjilerde olsa da anladığımız kadarıyla düşünmeye devam ediyor. Bunu söyleyelim. Ve arkadaşlar bu kişi şu anda aslında aranızda sınır çizilmesi konusunu gündeme getiriyor kendi içinde. Yani birbirinize sınır çizdiyseniz bunları düşünün. Neyle alakalı? Bunların devamı etmesini, korunmasını istiyor. Ya da hiçbir şeye sınır çizemediyseniz, çok yüz göz olduğunuz bir ilişki ise ya da her şeye evet denilen bir ilişki ise bu anlamda da birbirinize sınır çizmenizin çok önemli olduğunu söyler. Bu noktada sınır çizelim ve bunları koruyalım. Bunlar bizi birbirimizden ayırmaz. Bunlar tam tersi bizim birbirimize daha çok bağlanmamıza ve daha aklı başında bir ilişki yaşamamıza sebep olur ve belki de pek çok şeyi bu şekilde aşabiliriz diyor arkadaşlar. Ve bu dönemde sezgileri çok ön planda. Kişi sezgisel anlamda davranıyor. Bunu da söyleyeyim. Ve kararlı bir tavır içinde olmak niyetinde. Özellikle hani dedim ya, bir kısmınız bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bir kısmınız için de gerçekten hani kökten sarsan önemli olaylar yaşanmış olabilir. Ve pek çok konuda değişim ve dönüşüme uğramış olabilirsiniz. O yüzden de onu söylüyor. Diyor ki bu konuyla ilgili şu anda kararlı bir tavır sergileyeceğim.
Yani duruşu neyse onu devam ettirmek istiyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani büyük kayıplar verdiğini, çok fazla üzüldüğünü, çok acı çektiğini söylüyor. En az senin kadar acı çektim, en az senin kadar şoktayım, en az senin kadar beklenmedik olayların içinde kendimi buldum. Aslında beklediğim şeyler bunlar değildi. O yüzden de şu anda iradeli olmak istiyorum, kararlı bir tavır sergilemek istiyorum. Bu senin için de geçerli. Bu bizi daha özgür, daha huzurlu ve güçlü kılacak diyor arkadaşlar. Demek ki şu anda mevcut düzeniniz neyse, mevcut konumunuz neyse bu kişiyle alakalı, bu kişi bu konumu koruma derdinde. Belli bir süre böyle kalmak, işte mesela arayacaksa kendini tutma olabilir bu. Sizden de aynı şeyi bekliyor. Yani şu anda aranmak, sorulmak değil. İrademizi devreye koyalım, kararlı olalım. Ben de sen de belli bir süre birbirimizi aramayalım, sormayalım derdinde. Yani son söylenen sözler, konuşulan şeyler neyse kişi o konuda bir irade göstermek istiyor ve aynı şeyi sizden de bekliyor arkadaşlar. Ve bunun dışında tabii ki kişinin arkadaşlar çok yoğun bir gururu ve egosu var. Bakın. Yani evet seni düşünüyorum, aklımdasın. Seninle ilgili onaylanma bekliyorum, senden anlayış bekliyorum. Arada yaşanan o aynı süreçlerden sıkıldım ve bunları yıkmak istiyorum diyor, düşünüyor sizi. Ama bir yandan da arkadaşlar gurur ve ego yaptığı ve bir türlü ödün veremediği durumları var. Bunlardan bahsediyor. Bunların onu evet gerçekten de dibe çeken duygular olduğunu düşünüyor. Şu anda kendini kötü hissediyor. Esaret altında hissediyor. Fakat diyor ki ben cesur bir insanım. Biliyorum ki bir şekilde bu gurur ve egodan kurtulacağım. Bir cesaretle bir adım atacağım. Evet, bir davet ya da bir teklif niyetinde arkadaşlar size. Ama bunu çok böyle kendini dengelediği bir anda yapmak istiyor. Bakın yani şu anda mevcut durumu korumak niyetinde ve sonrasında da dengeli bir adımla gelme niyetinde. Çok böyle abartılı ya da ipleri sizin elinize veren bir tavırla değil. Çok daha dengeli bir adımla size geleceğini düşünüyor ama diyor ki önce kendimi düzeltmem gerekiyor. Önce bir şeyleri kendi içime sindirmem gerekiyor. Çünkü beklediğim noktalarda beni onaylamadın. Beklediğim noktalarda senden kabul görmedim. Yani sanki başkalarını devreye soktuğunda diyor bir kısmınız için. O yüzden bu kişi için kötü olmuş. Bu durum kişi için kötü olmuş ama sizi takip etmeye ve düşünmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve burada gördüğüm kadarıyla kişinin aklında sizin dışınızda herhangi bir kişi yok. Tamamıyla bu konularla ilgili düşünüyor ve belli bir süre bu durumumuzu muhafaza edelim. Bu bizi daha özgür kılacaktır. Sen de aynısını yapmalısın dediği bir tavrı var. Evet, umarım da tüm arkadaşlarım için en güzel şeyler en kısa sürede gerçekleşsin diyorum. Umarım ilişkiniz en kısa sürede iyiye doğru gider arkadaşlar. Ve sizin için 3 tane cümle seçmek istiyorum.
Bugün beni dinleyen arkadaşım için birinci cümle paylaşın dedi. İkinci cümlemiz adım adım dedi. Üçüncü cümlemiz de kahkaha dedi arkadaşlar. Birinci cümlemiz paylaştığınızda herkes daha mutlu olur. Paylaştığınızda herkes daha mutlu olur. Adım adım, pek çok küçük adım büyük rüyaların gerçekleşmesini sağlar. Ve kahkaha geldi arkadaşlar. İyi bir kahkahaya ihtiyacınız var. İyi bir kahkahaya ihtiyacınız var dedi. Evet, ne olursa olsun kahkaha atmayı, gülmeyi, hayattan keyif almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü siz her şeyden çok daha önemlisiniz ve çok daha değerlisiniz. Bunu asla unutmayın. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.